E, kutupsal koordinatlarına sahip konum vektörleri için bileşenler elde ediniz demiş. O zaman A için on iki virgül sekiz metre çarpı cos yüz elli x bileşenini verecek. E, bu da eksi on bir nokta bir i ve on iki virgül sekiz metre çarpı sin yüz elli y bileşenini verecek. Bu da artı altı nokta kırk j. A için ifademiz bu metre. Ee, B için üç virgül üç santim çarpı cos x bileşenini verecek. bir nokta altmış beş i artı üç nokta üç santim çarpı sin altmış y bileşenini verecek. iki nokta seksen altı j santim ve C için de yirmi iki inç çarpı cos iki yüz on beş x bileşenini verecek. Ee, eksi on sekiz nokta sıfır i ve yirmi iki inç çarpı sin iki yüz on beş e, y bileşenini verecek. Eksi on iki nokta altı j inç.